Herkese yeniden merhabalar. Biz şimdi hazırlandık ve görümceme gideceğiz.
Anne tavşana bak.
Birazcık Kuzey'i seveceğiz.
Tavşana bak.
Evet, annemler gitti bu arada. Bir iki üç gün falan oluyor.
Ay tavşan.
Birazcık garip hissediyordum 2-3 gün boyunca.
Ben tavşanları çok seviyorum.
Üzüldüm tabii ki ama.
Ben sadece tavşanları, ben tavşan kaplum, ben tavşan kaplumbağa, ben tavşan kaplumbağa kedi istiyorum.
Evet, 2-3 gün boyunca da kendime tatil verdim. Video falan çekmedim. Tamam, hadi gidiyoruz şimdi. Gidelim birazcık Kuzey'i sevelim. Bu arada hava bugün çok sıcak. Neden çok karanlık oldum? Fark ediyorsunuzdur.
Hadi.
Hatta kombiyi bile kıstım.
Anne, Kuzey, anne.
İnanılmaz bir sıcak var bugün, anlamadım.
Ben Kuzey büyümüş mü?
Hah.
Bakacaktık ya.
Bakacağız hadi. Bu arada şunlar kurumuş mu? Bir dakika. Şunları yıkadım bu arada. Süpürgenin filtresinin şeyleri. Yenisini taktım. Bir tane yedek vardı. Bunları da yıkadım. Ve yıkadıktan sonra inanılmaz böyle güçlü çekmeye başladı. Böyle sık sık yıkamak lazım sanırım.
Anne, vallahi yalıyor. Anne, fıstık kokuyor.
Bu şey döneminde falan, tadilat döneminde bayağı bir toz olmuştu.
Anne, anneciğim, fıstık kokuyor.
O bayağı bir tıkanmış. Değiştirdim, yenisini taktım. Bunları yıkadım, çok güzel çekiyor.
Fıstık kokuyor.
Gazlı ve öfkeli.
<laughs>
Fazla öfkeli mi?
Değil mi? Gazlı mısın oğlum?
Ben öfkeliyi çok sevmem.
Gazlı ve öfkeli seni. Oh, biz Kuzey'in yanına geldik.
Kuzeyi seviyorum.
Evet. Ama Kuzey'i göstermiyoruz. Değil mi? Benim bebeğim olsaydı belki gösterirdim de şimdi. Yani benim bebeğim değil. Oh! Gazını da çıkarttı. Mama yedi demin. Oh!
Anne rahatladılar.
Oh, yemeğini yedi. Gazını da çıkarttı. Tamam, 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 tamam.
Emziğini.
Tamam, tamam, tamam.
Emziğini.
Ninni söyleyelim mi? Dandini dandini dastana.
Dandini
Kahvaltı ne sevgilin mi? Teşekkürler. Evimize geldik. Akşam oldu, saat şu anda 5:30 falan. Salonlarını göstereyim mi size? Bu arada orta sehpayı buradan kaldırdım. Çünkü Asya'yı engellediğimi hissettim. Yani çok rahat oyun oynayamadı burada, koşturamadı falan. O yüzden kaldırdım. İndirmek için biraz erkenmiş. Biraz daha beklemem lazım. Onu tekrardan kaldırdık dün. Öyle saatte 5:30 oldu. Yemek yapmam lazım ama bilmiyorum ne yapsam. Evde hiç sebze, meyve, yemeklik bir şey yok şu anda. Annemler gittiğinden beri alışveriş yapmadım. O yüzden buzdolabı bomboş. Bilmiyorum ne yapsam. Dolapta mantı var. Çıkarıp mantı mı yapsam bilmiyorum. Bu akşam alışverişe gidemeyiz ama yarın belki bir alışveriş merkezine gidebiliriz. Alışveriş merkezi dedim, markete.
O alışmış.
Alışveriş merkezi değil, market.
Ama alışmış market.
Zaten çıkmıyoruz dışarı.
Alışmış market.
O zaman şey yaparız. Yarın baba işten gelir. Gideriz hep beraber.
Ay alışmış market.
O büyük markete gidebiliriz belki. Orada şeyler de var, oyuncaklar var. Onlara binebilirsin.
Alış markette mi?
Hı?
Alışveriş merkezi aslında yanında Marmara Park var ama Marmara Park'a girmeyiz. Mantının suyunu koydum. Bu arada tencerenin dibini görüyor musunuz? Geçenlerde yemek yaparken barbunya yapmıştım. Ve yemeği yaktım. Nasıl oldu bilmiyorum. Hiç böyle yemek yakmam herhalde. Bir sefer ya da iki sefer yakmışımdır yemek. O kadar kötü yanmış ki. Dibindeki lekeyi görüyor musunuz? Çıkaramadım ne yaptıysam. Sizce bu leke nasıl geçer? Çelik tencereden. Vallahi. Böyle bir şey oldu yani. Uyumuş. Kıyamam sana. Uyudu kaldı vallahi. Neyse babası gelince uyandırırım onu çünkü gece uyumayacak. Mantıyı yapıyorum. Bir yandan da makineyi boşaltıyorum. Şurada bulaşıklar var. Onları da yerleştireceğim.
Bu arada Asya
İştah şurubu alacağım diyordum ya, yine aynısından aldım. Daha doğrusu Sedat önce eczaneye gitti. Başka bir marka almış. Böyle şurup şişesi gibi böyle kocaman cam. İnanılmaz ağırdı. İnternetten araştırdım. Hiç öyle bir güzel yorum okumadım. Yani pek duyulmamış bir şeydi. Ve ben bu markadan da memnun olduğum için dedim Sedat bunu git değiştir yani, gitti. Yine aynısından aldım ama bu üzümlü. Geçen aldığımız portakallı mıydı? Muzlu muydu? Öyle bir şeydi sanırım. Bunu pek sevmedi. Bu birazcık böyle ekşimsi. İçmek istemiyor. Biraz daha deneyeceğim içmesini ama içmezse de gidip aynısından alacağım onu. Ya bir şey söyleyeyim mi? Bu sepetler ne kadar pratikmiş. Ben resmen senelerce eziyet çekmişim. Normalde hani üstte böyle açıyorsunuz, tek tek diziyorsunuz ya. Valla bunu alıyorum, çıkarıyorum, koyuyorum buraya, yerleştiriyorum. Bunu tek tek diz falan. Yani bulaşık makinesi alacaksanız böyle üstten çekmeli sepet almayın. Kesinlikle böyle tercih edin. Böyle daha pratikmiş vallahi. Bu da benim tabağım. Küçücük. Kameradan kocaman duruyor ama aslında çok küçük bir tabak bu. Bu kadarcık bana yeter.
Asya hala uyuyor. Uyandırmaya kıyamadım. Sedat geldi. Yemeğimizi yedik. Çamaşırları katladı. Onu şimdi yerleştireceğim. Evi toplamadım ses olmasın diye. Bakalım uyanınca Asya'yla beraber toplarız. Ama hala uyuyor. Uyanırsam mı diye düşünüyorum ama. Neyse şunları bir yerleştireyim. Daha sonra uyandırırım. Şimdi kendime bir Türk kahvesi yapacağım. Asya hala uyanmadı. Saat 6 civarında uyudu. Ve hala uyuyor ve saat kaç? Yalnız <laughs> ne kadar kötü gözüküyorum. Saat şu anda 10. Uyandırmaya çalıştım 2 sefer. Sedat da öyle ama uyanmadı. Uyanmak istemedi. Uyuyacağım dedi. Bilmiyorum neden. O yüzden ona hiç dokunmadım. Ama dün çok geç yatmıştı. 1, 12 1 falandı dün yattığında. Ve erken uyandı. Sanırım o yüzden. Yani ona bağlıyorum. Neyse. Kendime şimdi bir Türk kahvesi yapacağım. Hala cezvelerin yerine alışamadım yani. Cezvelerim burada. Bardak alayım. Bugün Kuzey'in fotoğraflarını çektim kameramla. Birazdan da onları aktaracağım. Ablama atacağım onları. Çok güzel cici cici fotoğraflar çektim. Ne güzel kokuyorsun sen ya. Şöyle birazcık da şeker koyacağım. Hiç şekersiz kahveyi asla içemiyorum. Çayı yine bir nebze, onu da içemiyorum da. Kahveyi yok. Olamaz. Asya bunun tadını sevmedi dedim ya. Serhat'a söyledim. Sanırım bunu büyüklerle kullanabiliyormuş. Sadece işte içtiğiniz miktarı biraz daha fazla içiyormuşsunuz. O yüzden bunu ben kullanacağım. Biraz araştıracağım. Asya'ya da diğerinden alacağız artık. Portakallı mıydı, muzlu muydu hatırlamıyorum ama bunu çok sevmedi yani. O yüzden bunu ben içeceğim. Asya'ya yenisini alacağız.
Saat şu anda tam 00. Tam 12 ve ben çok korkuyorum Asya uyanacak ve beni uyutmayacak diye. Ama muhtemelen bu saatten sonra uyanmaz ama yarın sabah artık 5'te mi uyanır, 6'da mı uyanır bilemiyorum. Artık göreceğim. Neyse artık burada veda edeyim. Umarım severek izlemişsinizdir. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Tekrar görüşmek üzere. Bay bay.